Ya. Gözü açılmamıştı daha. Biberonla kızımla beslediğimiz kedimiz. Kuyruğunda bir şey olduğunu fark ettik. Olta olduğunu fark ettik. Olta misina kuyruğuna saplanmış. Nereden olduğunu bilmiyoruz. Haytap'a getirdik. İlgilerinden ve alakalarından dolayı çok teşekkür ederiz. Şu anda ameliyata aldılar. İlgileniyorlar. Çok teşekkürler Haytap'a. Misina mı? Benim acaba bir şey.
Damara.
Biz dişi canımızın kuyruğundan misinayı çıkarttık. Daha iyi olacağını umut ediyoruz. 5 tane dikiş yaptık. Böyle duyarlı hayvansever dostlarımız olduğu sürece, Haytap'la işbirliği yaptığınız sürece bu canlara ikinci bir yaşam hakkı tanımaya bizler de çalışıyoruz. Yaşam ellerinizde.